Merhaba arkadaşlar, bugün rok hamlesini inceleyeceğiz. Rok, satranç oyunda şahın özel bir hamlesidir. Peki bu hamleye neden gereksinim duyulmuştur? Bunu anlayabilmek için birazcık satranç tarihine bakmamız gerekiyor. Satranç tarihinde yazılı kaynaklar olarak milattan önce 3. ve 4. yüzyıla kadar gidebiliyoruz. Onun daha öncesine kadar gidenler Mısır piramitlerindeki kabartmaları referans vererekten satranç oyununun çok daha eskiye vardığını söyleyen kişiler de var. Tabi buna karşı çıkanlar da var. Çünkü oyunun satranca çok benzeyen Senet isimli başka bir oyun olduğunu ve şans faktörünün içinde yer aldığını söyleyen uzmanlar var. Biz tartışmalara girmeyelim. Daha çok milattan önce 3. ve 4. yüzyılda, değil mi, Chaturanga ismiyle satrancın kayda alındığını biliyoruz. O yıllardan günümüze kadar satranç oyunu evrimleşmiştir arkadaşlar. Bu süreçte satranç taşlarının şekilleri değişmiştir. Oyunun kuralları değişmiştir. Hatta satranç tahtasının kare sayısı değişmiştir. Örneğin şu anda 8x8 64 karelik bir tahta üzerinde oynuyoruz satranç oyununu. Ama geçmişte 8x12'lik satranç tahtaları vardı ve tabii ona uygun olarak daha farklı taşlar vardı. Bu değişim sürecinde rok hamlesi çıkıyor karşımıza. Rok hamlesine neden ihtiyaç duyuldu? Satranç oyununun modern hali 15. yüzyılda şekillenmiştir. Rok hamlesine de bu dönemde rastlıyoruz. Peki neden? Çünkü daha önce satranç oyununda oyun çok yavaştı. Örneğin Araplarda vezire Fers adını verdikleri bir taş vardı ve bu taş sadece bir kare hareket edebiliyordu ve çapraz olarak. Yani yanlara bile gidemiyor. O derece güçsüz bir taştı. Fil taşını ele alırsak fil taşı da 3 kare hareket edebiliyordu. Hatta fil taşların üzerinden atlayabiliyordu. Daha sonra vezir ve fil taşı gelişti. Yani vezir kale ile filin karışımı haline geldi. Hem dikeylerde hem de çaprazlarda olabildiğince giden hızlı bir taş haline aldı. Fil taşı da aynı şekilde çaprazlara hükmetmeye başladı. Vezir ve filin günümüzdeki haliyle oyuna dahil olmasıyla birlikte satranç oyunu hızlandı. Bu durumda şahın güvenliği biraz problem olmaya başladı. Şah bu hızlanan oyunda çok güçsüzleşmeye başlamıştı ve buna bir çözüm bulmaya başladılar. Bu da rok hamlesiyle gerçekleşecektir. Ve oyunun hızını, temposunu rok hamlesiyle arttırıyoruz arkadaşlar. Kaleler oyuna daha hızlı dahil oluyor, merkezlere geliyor, kaleler arası bağlantı kuruluyor ve şah güvenli bir alana, piyon duvarının arkasına saklanabiliyor. Tabii ki bu evrim çok hızlı bir şekilde gerçekleşmedi. Yavaş yavaş gerçekleşti ama 1200 ile 1500 yılları arasında bir patlama yaşandı. Özellikle 1400 ile 1500 arasında satrancın teorisi oluşmaya başlıyor ve satranç Kuralları ülkeden ülkeye değişirken bu yıllarda yavaş yavaş kurallar evrensel olmaya başlayacaktır. Lucena, Ruy Lopez, Greco gibi isimlerin buna katkısı çok büyüktür. Lucena 1497 yılında rok üzerine kafa yormuştur. Mesela o dönemde rok iki hamlede yapılıyordu. Örnek oyunu göstereceğiz.
Beyazlar uzun rok yapacak. Normalde modern zamanlarda olsaydık tek hamleyle roku yapmış olacaktık. Ama o yıllarda rok iki hamledir. Bunun için önce bir hazırlık hamlesi gerekiyor. Kale D1. Siyahlar herhangi bir hamle yaptığında diyelim filini gelişsin. Beyazlar şahını kalenin üzerinden atlayıp iki yana gelip şah C1 ve böylelikle iki hamlede roku tamamlamış oluyor. Bir zamanlar rok bu şekilde yapılıyordu.
Ruy Lopez 1567 yılında roku tek hamlede tanımlamıştır ve şahın özel bir hamlesi olarak rok yerini almış ve günümüze kadar gelmiştir. Birinci kural. Rok şahın özel bir hamlesidir. O yüzden rok yapmak için öncelikle şahı tutarız. Yani kaleyi tutarsak rok yapamayız arkadaşlar. Kaleyi oynamak zorundayız. Kaç çeşit rok vardır? İki çeşit rok vardır. Bir, şah kanadına yapılan rok. Şah kanadı, evet, vezir kanadı. Şöyle ele alabiliriz. Şah kanadına yapılan rok kısa rok olarak isimlendirilir. Bir de vezir kanadına yapılan rok vardır. Buna da uzun rok diyoruz. Peki nasıl rok yapıyoruz? Şahı tutuyorum ve iki kare yana getiriyorum. Ve kale de otomatik olarak F1 karesine geliyor ve bu tek bir hamle sayılıyor satrançta. Kısa rok, uzun rok. Ve dikkat edecek olursanız rok yaptığımda kale ile şah arasında herhangi bir taş yok. Bu önemli. Burada beyazlar uzun ya da kısa rok yapabilir mi? Evet, yapabilir. Peki rok yapmanın amacından bahsedelim birazcık da. Rok yapmak şahın güvenliğini arttırır. Şahı merkez dikeylerden uzaklaştırarak bu güvenliği sağlar. Ne yapıyoruz? Örneğin burada beyazlar kısa rok yapsın. Görüldüğü gibi şah piyon duvarının arkasına, tahtanın bir köşesine yerleşmiş durumda. Etrafı kendi taşlarıyla doldu ve burada gayet güvenli bir alan içerisinde şahımızı korumaya aldık. Aynı zamanda kaleler arası bağlantının sağlandığını görüyoruz. Ve yine aynı zamanda Kalelerin hızlı bir şekilde merkeze gelmesini sağlayabiliyoruz. Rok hamlesi ile birlikte iki temel amacımız var. Hızlı bir gelişim, merkeze kaleleri yerleştirmek. Tabii öncelikle ilk amacımız şahın güvenliğini sağlamak, şahı güvenli bir alana yerleştirmek. Şimdi gelelim kurallara. Kural 1. Şah hareket etmişse rok yapılamaz. Burada şahın hareket ettiğini görüyoruz. E1 karesinden E2 karesine gelmiş. Bu durumda şah ne kısa rok ne uzun rok yapamaz ve bunu oyun boyunca yapamaz arkadaşlar. Örneğin şu anda fil burayı tehdit ettiği için gelemiyor. Önce bir fili kovalım ve şahı doğal karesine yerleştirelim. Şimdi burada siyahlar bir hamle yapsın. Beyazlar rok yapmaya çalışacak diyelim. Yapamıyor arkadaşlar çünkü bu kurallara aykırı. Şah bir kere hareket ettiyse tekrardan geri dönüp eski yerine gelip ondan sonra da rok hamlesini gerçekleşmeye çabalarsa satranç kurallarının dışına çıkmış olursunuz. Aynı şekilde kalenin de daha önce hareket etmemiş olması gerekiyor. Yani bu kuralı şöyle genelleyebiliriz. Hem şah hem kale hareket etmemiş olacak arkadaşlar rok yapabilmeniz için. Kural 2. Şah çekilmişse rok yapılamaz. Burada siyah filin şah çektiğini görüyoruz. Bu konumda beyazlar rok yaparak şahtan kaçamaz. Peki ne yapabilir? Şah çekilmişse şah çekilen taşı yiyebilir miyim? Bakıyorum yiyebilecek herhangi bir taş yok. Peki şahımı kaçabilir miyim? Evet kaçabilirim ama kaçarsam ne oldu? Rok hamlesi bozuldu. O yüzden bu da iyi değil. Burada şah çeken taş ile şah arasına bir taş yerleştirebilirim. C3. Aynı zamanda burada piyonda tempo kazandım. Fil A5 ve şimdi rok yapabilirim arkadaşlar. Şah yemiyorum. Şahım hareket etmemiş. Kalem hareket etmemiş ve şah ile kale arasında herhangi bir taş yok. Bu durumda şahımı tutuyorum. İki yana geliyorum. Önce şahı tutuyorum. Çünkü rok şahın özel bir hamlesidir. İki kare yana geldim ve otomatikmen kalede oyuna dahil olmuş oldu. Şahımın yanına geldi ve şahım piyon duvarının hemen arkasına saklandı. Kalede ilerleyen zamanda hemen merkez E ve D dikeylerine rahatlıkla gelebilmiş oldu. Oyuna dahil oldu. Kale, bakın H1'deki kalem oyuna hızlı bir şekilde dahil olabildi. Bu da önemli. Gerçekten burada bazen karışıklıklar olabiliyor. Burada beyazlar rok yapmaya çabalayacak ama yapamıyor. Peki Biz ne demiştik? Şah ile kale daha önce oynamamış. Evet, şah ile kale daha önce oynamamış. Birinci kural gerçekleşti. Şahla kalenin arasında herhangi bir taş yok. Tamam. Halen daha kurallar içerisindeyiz. Ve şah çekilmemiş. Evet, herhangi bir şah yememişiz burada. Ama yine de rok yapamıyorum. Çünkü arkadaşlar bir önemli kural daha var. Şahın geçtiği kare tehdit altındaysa rok olmaz. Peki burada şah hangi karelerden geçiyor? F karesinden geçiyor ve G1 karesine yerleşiyor. Yani bu iki karenin tehdit altında olmaması gerekiyor. Peki burada hangi kare tehdit altında? F1 karesi tehdit altında arkadaşlar. A6 fili görüldüğü gibi F1 karesini tehdit ediyor. Ve bu durumda ben yine rok yapamam. Peki bu geçici olarak rok yapamıyorum bu durumda. Nasıl rok yapabilirim? Bu kareyi etkileyen filin etkisini kırabilirim. Örneğin fili D3 geldim. Şimdi artık siyah filin buraya olan etkisi kalmadı. Siyah fil B7 karesine gittiğini düşünelim. Şimdi gönül rahatlığıyla rokumu gerçekleştirebiliyorum. Ve rokumu yaptım. Birazcık da alıştırma yapalım. Burada hamle sırası siyahlarda. Şimdi siyahlar öyle bir hamle yapacak ki bizim rok yapmamızı önlemeye çabalayacak. Bakalım. Örneğin siyahlar B4'ten şah dedi. Rokum bozuldu arkadaşlar burada. Çünkü araya taş da koyamıyorum. Vezir de yemiyorum. Mecburen şah oynamak zorundayım. Şah oynadım. Şah oynadıktan sonra rok hakkım kaybolmuş oldu. Geri gelelim. Peki veziri C6 karesine geldiğini düşünelim. Veziri C6 karesine geldi ve bu durumda ben kısa rok yapabiliyorum. Ama uzun rok yapamıyorum. Çünkü uzun rok yaptığımda şahım C1 karesine gelecek ve C1 karesi vezir tarafından kontrol ediliyor. Yani rok yaptığım an şah yiyorum. Bu da oyun kurallarına aykırı. O yüzden kısa rok yapabilirim. Kısa rok yapmamda herhangi bir sorun yok ama uzun rok yapamam bu durumda. Peki veziri B5 karesine uzun rok yapabilir miyim? Evet yapabilirim ama şah kanadına yani kısa roku gerçekleştiremem. Çünkü vezir şahımın geçtiği F1 karesini tutmuş oluyor. Bu yüzden kısa rok yapamıyorum ama uzun roku yapabiliyorum. Burada herhangi bir problem yok. Peki vezir çarpı D4 oynarsa yine bu durumda kısa rok yapabilirim ama uzun rok yapamam. Çünkü vezir bu sefer de D1 karesini tutuyor. Şahımın geçtiği kare işgal edilmiş oldu. Şahım buradan geçerken bakın şöyle de düşünebiliriz. Şahımı tuttum. İki kare yana geleceğim arkadaşlar. Şahımı tuttum. 1, 2, 2 kare yana geleceğim ama bu geliş sırasında bakın D'de şah yiyorum.
Böyle de aklımızda tutabiliriz. Evet, bu örnekte çok önemli bir detayı göreceğiz. Bu detaya girmeden önce bir bakalım. Beyazlar kısa rok yapabilir mi? Uzun rok yapabilir mi? Şah ve kale daha önce hareket etmemiş. Yani öyle varsayıyoruz konumu gördüğümüzde. Şah ile kale arasında herhangi bir taş var mı? Yok arkadaşlar. Peki şah rok yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Çünkü siyah fil şahın geçtiği F1 karesini kontrol ediyor. Bunu nasıl önleyebiliriz? Bunu şöyle önleyebiliriz. Önce C4 sürerim. Fili buraya geldiğini varsayalım. Ve şimdi rok yapabilirim. Bakın C4 sürerek bu bağlantıyı kestik. İşgal edilmiş F1 karesini kendi kontrolümüz altına almış olduk ve artık gönül rahatlığıyla kısa rokumu gerçekleştirebiliyorum. Peki burada uzun rok yapabilir miyim? Şimdi fil bakın kaleyi tehdit ediyor. Daha önce şah çekildiğinde rok yapılmadığını söylemiştik. Burada fil kaleyi tehdit ediyor. Bu roku yapmama engel mi? Hayır değil arkadaşlar. Çünkü rok şahın özel bir hamlesidir. Kaleyle hiçbir ilgisi yok. Kale sadece oyuna dahil oluyor bu hamleyle birlikte. Şahı tutuyorum. 1, 2 adım geliyorum. Önemli olan şahımın gittiği karelerin, yani bu iki D1 ve C1 karesinin D1 ve C1 karesinin tehdit altında olmaması. Bunlar tehdit altında değilse şu iki kare, yani A1 ve B1 karesinin tehdit altında olması hiçbir problem yaratmaz. Burada ben rok hamlemi yapabilirim. Yapıyorum. Uzun rok. Dikkat edin, siyahlar bu konumda kısa rok yapabilir ama uzun rok yapamaz. Çünkü hem kale hem de fil şahın geçtiği kareleri tutuyor ama kısa rok yapabiliyor siyahlar. Bu konuma bakalım. Bu konumda beyazlar kısa rok yapabilir mi? Bakalım. Şah ve kale daha önce hareket etmemiş. Şah ve kalenin arasında herhangi bir taş yok ve şahın geçeceği F1 ve G1 tehdit altında değil. Kalenin tehdit altında olması bizi ilgilendirmiyor. Rok şahın özel bir hamlesidir. Şahı tutuyorum. Geldim ve rokumu gerçekleştirmiş oldum. Peki uzun rok yapabilir miyim? Hayır, yapamam. Bunu engel olan taş F6'daki fil mi yoksa F3'teki fil mi? Arkadaşlar rok yapmama engel olan taş F3'teki fil. F6'daki fil kaleyi tehdit ediyor ama kalenin tehdit altında olması rok hamlesini bozmuyor. F3'teki fil şahımın geçeceği kareyi, D1 karesini kontrol ediyor. O yüzden ben burada rok hamlesini gerçekleştiremiyorum. Kurallara aykırı bir durum olur rok yaparsam eğer. Rok hamlesinin stratejik değerini anlamak için bir oyun inceleyelim. Ve bu oyunu ben Ediz Gürel'den seçtim. Bizim genç yeteneğimiz ve 15 yaşında büyük usta oldu. Şu anda herkes tanıyor zaten. Hamle sırası beyazlarda arkadaşlar. Beyazlar görüldüğü gibi rokunu yapabilmiş. Ama siyahlar daha rokunu yapamamış. Siyahların rok yapabilmesi için öncelikle filin, değil mi, dışarı çıkması lazım.
Arada bir boşluk olması gerekiyor. Beyazlar at D5 oynamışlar burada. Buradaki temel fikir arkadaşlar roku bir kere bozmak. Yani siyahların rok yapmasını beyazlar engelliyorlar. Nasıl engelliyorlar? Çatal tehdidi var arkadaşlar ve buradaki C7 piyonunun korunması gerekiyor. Şimdi rakip burada eğer bu kareye olan tehdidi engellemek için iki seçeneği var gibi gözüküyor. Bir tanesi şahı D8'e gelmek, bir tanesi de tabii tehdit eden taşı yemek. Siyahlar taşı yerse ne olur'a bakalım ilk başta. Normalde rakip şah D8 oynamış. Siyahlar taşı yedi, yedik ve rakip rok yapmak için fili E7 karesine gelsin. Arkadaşlar burada beyazlar siyaha küçük bir tuzak kurmuş. Teorik olarak siyahlar rok yapabilir. Beyazlar kale E1 oynuyorlar burada. Az önce açılan dikeyi kontrol ediyor kale. Burada siyahlar rok yapabilir mi? Teorik olarak yapabilir. Örneğin rok yapalım. Rok yaptıktan sonra aslında burada beyazların minik bir tuzağı var. O da şu. Kale fili şu anlık yiyemiyor. Çünkü vezir tarafından fil kollanıyor. Ama veziri saptırabiliyoruz burada. Önce bir G3 oynayalım. G3 oynadıktan sonra vezir fili korumak adına ya G5'e ya da F6'ya gelecek. F6'ya gelsin. Vezir F6'ya gelince veziri tekrardan dürtüyoruz. Ona saldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi vezir H4 karesine gelemiyor. Bu kareden de ayrılmak zorunda. Veziri siyahlar G5'e oynuyor şu anda. Vezir halen daha fili tutmak istiyor. Ama H4 hamlesini yapıyoruz ve vezir artık hiçbir kareyi tutamıyor ve fili de tutamayacak. Herhangi bir hamle yaptığında kale çarpı E7 ile fil düşmüş olacak. O yüzden siyahlar şah D8 oynamışlar. Piyon tutuyorlar evet, ama bu durumda neyle karşılaşıyoruz? Siyahların roku bozulmuş oldu. Şah merkezde kaldı. İşte rokun önemini buradan anlayabileceğiz. Şah merkezde çok zayıf. Rok yaptığımız ve piyon duvarı arkasına aldığımız beyaz şah, yani Ediz Gürel'in o şahı gayet güvenli bir durumda. Hamle sırası geliyor. Vezir F3, yani atı bırakıyor. Hatta burada ne yapabiliyor? Şimdi şahla yediğinde bakın bir tane at bırakmış burada. Ne yapıyor? Vezir C3 şah. Şimdi şahı nereye gidebilir? Şahı buraya gelirse şah mat oluyor. Peki şahı D7 karesine gelirse bu sefer de vezir çarpı C7. Şahı E6'ya geldiğini düşünelim ve bu durumda artık şah merkeze doğru gidiyor ve bu şaha biz birçok yönden saldırabiliriz. Çok zayıf bir durumda şah. Yani burada Merkezde kalmış ve rok yapamamış bir şahın ne kadar kötü duruma düşeceğini görmüş oluyoruz.